Edebiyat dünyasına kapı aralayan Kitap Şehri'nden herkese merhaba. Yeni bir Kitap Şehri programıyla tekrar sizlerleyiz. Tasavvufta rüya, asırlardır insanı hakikate ulaştıran önemli bir terbiye metodu olarak kullanılmakta. Kitap Şehri'nin bugünkü bölümünde şiir ve hikayeleri birçok edebiyat dergisinde yayımlanan Aşk Arayışını Sana Aşktan Soruyorlar ve Aşktan Öte Bir Yol kitaplarından sonra Aşk İçre Rüyalar'la devam ettiren Mustafa Oral bizlerle olacak. Aşk İçre Rüyalar kitabı, aşkın kirletildiği ve rüyaların küçümsendiği bir çağda ezeli hakikati aşka ve ebedi gerçeği rüyaya çağırıyor. Dilerseniz kitapla ilgili tüm detayları yazarımız Mustafa Oral'dan dinleyelim.
Çocukluğum Balıkesir'de yemyeşil bahçelerin, tarlaların içerisinde geçti. 74 ihtilali olmuş. Yunanistan'la Türkiye arasında ciddi bir sıkıntı var. Her an için Yunanistan bizi bombalayabilir. O zor günlerde geçen bir çocukluğum vardı. Daha sonra sağlık meslek lisesini kazandıktan sonra Trakya'ya gittim. Trakya'da orada o kültürde yatılı okul psikolojisiyle çok kendimle baş başa kalma imkanım oldu. Bu sürede yazma isteği yavaş yavaş içimde oluşmaya başladı. Uzun süreli okumalar yaptım, farklı okumalar yaptım. Neticede üniversiteye geçtikten sonra da 93 yılında ilk hikayemi Yedi İklim dergisinde yayımladım. Bugüne kadar Yedi İklim, Hece, Yağmur gibi, Dergah gibi dergilerde hikayeler, şiirler, denemeler, makaleler yayımladım. Bunları 2002 yılında Sana Aşktan Soruyorlar isimli ilk hikaye kitabımda topladım. Arkasından 2006 yılında Aşktan Öte Bir Yol isimli ikinci hikaye kitabımda da bunları toparlamıştım. Bu süre içerisinde İstanbul, Ankara'da okul ve memuriyet dolayısıyla günlerim geçti. Akabinde 2008 yılında İstanbul'dan Bilecik'e gittikten sonra memuriyet dolayısıyla orada yazdığım hikayeleri de son kitabım olan Aşk İçre Rüyalar isimli bu kitabımda yayımladım. Bu kitabımızda karakterler, mekanlar, klasik olarak alıştığımız mekanlar ve karakterler değil.
Daha önce Risale-i Nur endeksli okumalar yapmıştım. Sempozyumlar, seminer ve benzeri şeylere katılmıştım. Risale-i Nur bizim açımızdan çok büyük bir kaynaktı. Fakat bunun bir edebi dille bugüne kadar seslendirilmesi, dillendirilmesi hayli zordu. Biz de kendi imkanlarımız içerisinde gençlere, şehirde yaşayan bilhassa gençlere, üniversitelere yeni bir bakış açısı ile Risale-i Nur'u anlatabilir miyiz diye bir heyecanın içerisine girdik. Bilecik'te yazdığımız bu hikayeler daha çok Risale merkezli hikayeler oldu. Bunun mekanları Barla, Risale derken sadece Bediüzzaman Hazretleri'nin mekanları, onun yaşadığı yerler değil. Bunun mekanları Barla, Ravza, Ravza-i Mutahhara, Kabe gibi, Hızır Bey Camii gibi. Üstad Hazretleri ben görmediğim şeyi yazmadım demiş. Biz de ondan aldığımız bir dersle ben görmediğim bir rüyayı yazmadım diyerek bu hikayeleri ele aldık, kaleme aldık. Hikayelerin ana mekanı Barla, sonrası Ravza, sonrası Kabe. Hikayenin karakterleri Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Hz. Hatice, Bediüzzaman Said Nursi, onun saf ve evvel talebeleri dediğimiz Zübeyirler, Sungurlar, Tahirler. Ama en çok da Bilecik'te kaldığım süre içerisinde bir türbedar gibi türbesinde beklediğim Edebali Hazretleri, Dursun Fakı Hazretleri ve Ertuğrul Gazi Hazretleri'ydi. Oralarda geçirdiğim o derin asude geceler benim hikayelerimin oluşmasında en önemli kaynaklardı, referanslardı. Bu eserleri yazarken mekan olarak, karakter olarak bu şekilde insanlardan istifade ederken bunlar benim manevi referanslarımdı. Öte yandan da maddi referanslarım vardı. Her ne kadar bu hikayeler daha çok Bilecik'te yazılsa da kendi özgeçmişimiz itibariyle yaşadığımız Balıkesir, Edirne, Kırklareli, İstanbul gibi hayatlar, yerlerden de izler taşıyordu. Keza annemiz, babamız gibi birinci dereceden sevdiğimiz arkadaşlarımız, dostlarımız gibi insanlar da maddi karakterler olarak bu hikayelere eklemlenmişlerdi. Bu hikayelerin ana özeti ilk üç kitabımızda, ilk iki kitabımızda bahsettiğimiz şekliyle aşktı. Akabinde o aşka rengini veren rüyalardı. Bu hikayelerde Kur'an-ı Kerim'den ayeti kerimeler, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifleri, peygamberlerin hayatları, sahabelerin hayatları, evliyaların, asfiyaların, mücedditlerin, müçtehitlerin, salih saliha kulların ama en çok da Bediüzzaman Said Nursi, onun saf ve evvel talebeleri dediğimiz Tahiri, Zübeyir, Sungur gibi taleben gibi, Hacı Ata gibi insanlar hikayelerimize karakterler olarak girdi. Modern çağ, geçmiş çağlarla karşılaştırıldığında ciddi bir şekilde yolsuzlaşma, yoksullaşma, bozulma yaşıyor. Şehir hayatında keşmekeş arttıkça insanlar manen dengelerini yitiriyor. Tabiata müdahale eden el, kainata müdahale eden beşer eli maalesef insanı da kirletiyor, tabiatı kirletirken. Bu süreçte insanın en çok hayatının merkezini teşkil eden ve başka insanlarla ilişki kurmasını sağlayan aşk en büyük yarayı alıyor. Aşkların kirletildiği bir çağda yaşıyoruz. Bu çağ bizi kendimizden uzaklaştırıyor. Bu yaşam şartları bizi kendimizden uzaklaştırıyor. Biz de kendi içimizde aşkı nasıl yaşayabiliriz? Bu sorunun cevabını bulmaya çalıştık. Aşk, kainatı istila eden bir duygu. Aşkın binlerce çeşidi var ve fakat Bediüzzaman Hazretleri'nin ifade ettiği üzere aşkın birçok çeşidine teşebbüs edilmiyor, birçok çeşidine ilgi gösterilmiyor, alaka gösterilmiyor. Genelde aşk denilince bir karşı cinse duyulan duygudan, geçici fani duygudan ibaretmiş gibi bir algı günümüzde söz konusu. Bedeni hazların egemen olduğu bir aşk hali söz konusu. Halbuki bu bizleri kendi merkezimizden, insanlığımızdan uzaklaştırıyor. Hikayelerimizin yazarken temel kavramını aşktan seçmiş olmamızın ana sebebi insanın kendinden uzaklaşması ve insanın kendine yaklaşabilmesi için aşktan daha kolay, daha ehven, daha suhuletli bir yolun olmaması. Aşk derken tabii bildiğimiz anlamda bir aşk değil. Tasavvufta aşk bir terbiye metodu olarak algılanmış, anlatılmış. Said Nursi Hazretleri aşka mukabil şefkati ön plana çıkartmış. Aşk kendi bir insanın, aciz olan bir insanın kendisinden daha güçlü olan insana karşı duyduğu bir sevgi, bir ilişki, bir muhabbet. Ama çoğu kere biz muhatap bile olamayacağımız insanlara karşı muhabbet besliyoruz. Bu acziyetin ifadesi ve bunun sonucunda üstadın ifadesiyle bizleri bekleyen hapishaneler, meyhaneler, hastaneler gibi insanın enkazının ulaştığı yerler.
Onun için biz bu aşkın bu tarafına değil de güçlüden zayıfa doğru bakan tarafına, yani şefkatten aşka bakan tarafına baktık. Yusuf Peygamber'in Züleyha'ya duyduğu sevgiye baz aldık. Züleyha'nın Yusuf Peygamber'e olan sevgisini baz almadık. Bu hikayelerin ana dekorunu rüya oluşturuyor. Rüyalar tasavvufta bir terbiye metodu olarak bugüne kadar aktarılmış, bize gelmiş. Hazreti Veysel Karani Hazretlerinin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a duyduğu aşk, şevk ve heyecanı, bunun için yollara düşmesi ve akabinde Efendimiz'i göremeden tekrar Karan kasabasına gelmesi, Karen köyüne gelmesi bir manevi terbiyenin rüyalar vasıtasıyla manevi terbiyenin başlangıcını oluşturuyordu. 20. Mektup isimli Üstad Hazretleri'nin eserinde imanı billah, marifetullah, muhabbetullah ve lezzet-i ruhaniye de insan ile Rabbi arasındaki münasebeti anlatan dört eşikli, dört mertebeli kavramlar silsilesi var. Rüya burada lezzet-i ruhaniyenin doruk noktasını oluşturuyor. Allah'ı bilen iman, imanı billah ile Allah'ı bilen, marifetullah ile Allah'ı tanıyan, muhabbetullah ile Allah'ı seven bir insanın lezzet-i ruhaniye ile makama yükselmesi, Rabbinin kulluğuna, Rabbi ile münasebette tat almasına ulaştıran bir makam. İşte bu anlamda bizler için lezzet-i ruhaniyenin makamı rüyalar alemi. Rüya bir anlamda bir hicret, bir miraç. Benim için yazmak bir miraçtı, bir hicretti. Rüyalar da bu hicretin miracını temsil ediyordu. Hikayelerimizde bunları bol bol sindirerek anlatmaya çalıştık. Bu hikayenin mekanı Bediüzzaman Said Nursi, bu hikayenin dekoru Bediüzzaman Said Nursi'nin Mektubat, Lemalar, Mesnevi Nuriye, Şualar gibi eserleri bu asırdaki bir manevi mucizesi. Kur'an-ı Kerim kendinden önceki üç kutsal kitabın ve diğer suhufların bütün özelliklerini kendi içinde barındırıyor. Aynı şekilde kainattaki zerreden şemse kadar, seradan süreyyaya kadar bütün kainattaki varlıkların bir özet hikayesini kendi içinde barındırıyor. Kur'an-ı Kerim'in bir manevi mucizesi olması dolayısıyla Risale-i Nur da benzer bir vazifeyi aslında ifa ediyor. O da kendinden önceki dört büyük mezhebin, 12 hak tarikatın, kendinden önce yazılmış 120 bin hadis-i şerifin ve tefsirin bir özeti hükmünde. O eserlerde bulabileceğimiz şeyi yaklaşık olarak Bediüzzaman Hazretleri sindirilmiş bir şekilde, ziplenmiş bir şekilde Risale-i Nur'lardan biriktirmiş. Bizlere o mesajı, Kur'an'ın bu çağa bakan mesajını bize iletmiş. Sezai Karakoç'un ifadesiyle Topyekün bir İslam ansiklopedisi, kültür ansiklopedisi hükmünde olan Risale-i Nurlar bu asırdaki ve gelecek asırdaki bizlerin, insanların aydınlatacak, yollarını aydınlatacak rehber ve reçete hükmünde eserler ortaya koymuş. Ben eserlerimde, hikayelerimde bu Said Nursi Hazretleri'nin Risale-i Nurlarını birinci kaynak olarak aldım. Onlara 99 yıllarında tanıştıktan sonra eserlerime asıl rengini veren kitaplar olarak Risale-i Nurlar geçti. Risale-i Nurlar bizim bu çağdaki ve gelecek çağlardaki insanların aklını, fikrini, ruhunu, kalbini, sırrını, bütün manevi latifelerini tatmin edecek şekliyle yazılmış. Ondan dolayı o eseri okurken bir insanın kolay kolay negatif bir düşünceye sahip olması mümkün değil. Norveçli bir yazarın daha sonra Müslüman olup Risale-i Nur ile Müslüman olan bir Norveçli bir bayan profesör yazarın bir ifadesiyle Risale-i Nur'da herkesin bir hikayesi var. Ben de Risale-i Nur'da benim hikayem var mıdır diye Risale-i Nur'a yöneldim. Ve bu eserlerle bu şekilde bir ruh akrabalığı oluştu. Risale-i Nur'lardaki 26. lema İhtiyarlar Risalesi, 25. lema Hastalar Risalesi, lemaların geneli ve Mesnevi Nuriye, sözlerin arkasındaki küçük bir mesnevi olan o hakikatler benim eserlerimde ve beslenme kaynağı olarak temel kaynaklardı. Bu eserlerde günümüz gençliğine hitap etmesi, günümüz okurlarına hitap etmesi açısından da hemen hemen her filmde, her belgeselde, dizide kullanılan bir şey olarak aşkın bir şekliyle girmesi gerekiyordu. Ben de eserlerimde her Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice'sini gelir bulur. Hazreti Muhammed Mustafa olabildiği müddetçe Hazreti Hatice gelir seni bulur. İş Hazreti Hatice ve Hazreti Muhammed Mustafa olabilmekte ve kalabilmektedir. Onun için yalansız, haramsız, hilesiz, hurdasız bir sevgi, bir aşk kurulmalı. Kitabın başında biz kitabı ithaf ederken tertemiz aşklara bir göndermesi olması açısından yuvalarını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yuvaları üzerine kuranlar diye o insanlara ithaf etmiştik. Kitabımızda, hikayelerimizde işte bu ruhu yaşayabilecek Zübeyir Gündüzalp isimli Üstad Hazretlerinin talebesini bir zamanımızın bir erkek figürü olarak, aşk figürü olarak Onun hayatından esintiler olarak. Hazreti Zeynep radıyallahu anh da Efendimizin eşi Hazreti Zeynep radıyallahu anh da yine bir figür olarak günümüzdeki gençlere anlatmak için gizli özneler şeklinde, tamamen bunların hayatlarından değil ama bunların hayatlarından, saffetlerinden ve safiyetlerinden izler taşıyan bir hikaye kurgulamaya çalıştık. Kitap boyunca bunu bazen Zübeyir, bazen Zeynep olarak anlatmaya çalıştık. Birbirini bütünleyen, birbirinin Hazreti Muhammed Mustafa'sı, Hazreti Hatice'si, Hazreti Zeynep'i olacak nitelikteki karakterleri bu şekliyle birleştirmeye çalıştık. Aşklar kirleniyor, insanlar kirleniyor. Bu çağda işte Hazreti Zeynep gibi, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi aşklara ihtiyaç var. O tür insanlara ihtiyaç var. İlla da bir aşk gerekiyorsa iffetle, izzetle tertemiz bir sevgi, tertemiz bir münasebet. Kitabımızda bunlara çok fazla gönderme yapmaya çalıştık. Bu eser, bunları yazarken de bilhassa 3. Lema Risalesi'nde Üstad Hazretleri'nin Mesnevi Nuriye'deki metinler bizler için başvuru kaynağı oldu. Nereye kadar yapılabilirdi, nereye kadar yazılabilirdi bu çağda bunu tabii kestirmek zor, çok zor, çok çetrefilli bir yola girdiğimizi yazarken de biliyorduk. Ben Bilecik'e gelmezden önce dua ederdim. Ya Rabbi İstanbul'daki günlerimden sonra Ya Rabbi Bilecik'e gidiyorum, burasını benim için bir Barla eyle diye. Üstad Hazretleri Söğüt'ü Barla'ya taşımış. Barla'da ikinci bir asr-ı saadet yaşatmış, ikinci bir Osmanlı yaşatmış. Ben de Bilecik'e geldikten sonra Edebali Hazretleri'nin, Dursun Fakı'nın, Ertuğrul Gazi'nin türbelerinde geceler boyu vakitler geçirdim. Oradan işte editörümüzün ifadesiyle saf aşkı nur menzillerine uğrayaraktan anlatmaya çalıştım. Biraz önce bahsettiğim gibi zor bir yolu aslında tercih etmiş gibi gözükmekle beraber insan kendi kalbiyle, aklıyla, ruhuyla, kendisiyle baş başa kaldığı zaman hakikati bulabilir. Mesela risalelerin Barla'da değil de İstanbul'da yazıldığını düşündüğünüzde zihin çok daha karışık olacaktı Bediüzzaman Hazretleri'nin. Keza bu risalelerin Van'da yazıldığını düşündüğümüzde zihin çok karışık olacaktı. Çünkü bir tarafta İran tehlikesi var. Kürt halkı, doğudaki, Van'daki insanlar bundan etkilenebilirler. Bir tarafta Cumhuriyet kurulmuş, o Cumhuriyet'in kurulduğu dönemde Cumhuriyete karşı Van halkı, Doğu halkının bir tepkisi var. Bediüzzaman orada kalmış olsaydı bu sorunlarla baş başa kalacak. Bu da onun için yıpratıcı olacaktı.
Benim açımdan onun Barla'ya gelmesi, Van'dan Barla'ya gelmesi onun açısından da bizim açımızdan da büyük bir değişimin, dönüşümün ifadesi. Bediüzzaman Barla'ya geldiği zaman hiçbir görüş, düşünce, felsefe, ırk ve benzeri kaygı taşımadan tamamen insanı kendine muhatap kabul ederek, insana Kur'an'ın hakikatini anlatarak bir yol seçmiş. Ben de kendi açımdan bu kitabımda, Aşk İçre Rüyalar isimli bu kitabımda bu yolu tercih ettim. Hiçbir görüş, düşünce, fikri kendimi arka plana almadan, yedeğe almadan sırf bir aşk, saf bir aşk nasıl yaşanabilir, nasıl anlatılabilir, bunun örnekleri nelerdir, onun üzerine yoğunlaşmaya çalıştım. Bu eserleri yazarken biraz önce dediğim gibi temel referansım Risale-i Nur'lardı ama sadece bu Risale-i Nur'lar değildi. İslam medeniyetini Osmanlı medeniyetinden sonra Mehmet Akif, Necip Fazıl, Bediüzzaman Said Nursi birinci nesil olarak inşa etmişler. Bunun üzerine daha sonra Nuri Pakdil gelmiş, Sezai Karakoç gelmiş, Erdem Beyazıt gelmiş, Yedi Güzel İnsan gelmiş. Bu anlamda sadece Risale-i Nur'la ilgili metinlerden elde edinilmiş edinimler, kazanımlar bu hikayelerimize konu olmadı. Aynı zamanda biraz önce bahsettiğim Sezai Karakoçlar, Erdem Beyazıtlar, Cahit Zarifoğlu'lar, Necip Fazıl'lar, İsmet Özel'ler, Lale Müldür'ler bile bu hikayelerin içerisine girdi. Çünkü günümüz gençliği her ne kadar şehirlerde yaşıyor ise de birçok noktada birbirine kapalı. İsmet Özel'in ifadesiyle nereye kulağımızı vermişsek öbür tarafına kapalıyız. Gözümüzü bir yere açmışsak öbür tarafına da kapatıyoruz. Bir noktada, birçok noktada körüz, sağırız. İşte bu hikayeleri yazarken bu referans kaynaklar, etkilenme kaynakları bağlamında o insanların hayatlarından da eserlerinden de örnekler vermeye çalıştık. Ama bu işin harcını, bu işin asıl dekorunu ortaya koyan Risale-i Nur'dur. Okuyucularımız eserlerimize, hikayelerimize bu nazarla bakarlarsa daha faydalı olacaktır. İnsanın ömrü uzamasına rağmen aşkların ömrü kısalıyor. Bunun gerekçesi kirlenmiş ilişkiler, yozlaşmış hayatlar, vefasızlık, iffetsizlik, izzetsizlik, birbirine karşı saygısızlık ve sadakatsizlik. Bunun sıkıntısını en çok şehirlerde, metropollerde yaşıyoruz. Eserlerimizi okurken, hikayelerimizi okurken okuyucu bu nazarla okursa daha fazla kendi açımdan faydalı olacağını düşünüyorum.
Hayatta hepimizin bir hikayesi var. Herkesten alabileceğimiz bir hikaye var. Herkesten edineceğimiz bir bilgi, bir edinim var. İktibas edebileceğimiz bir güzellik var. Dilerim okuyucu eserlerimizi okuduktan sonra, hikayelerimizi okuduktan sonra kendi hayatından bir hikaye bulur ve o hikaye üzerine kendi hayatını inşa eder. Tertemiz ilişkilere, tertemiz münasebetlere, tertemiz güzelliklere doğru bir yol içerisine girer. Kitabın başındaki şeyi belki sonuna da koyulması lazımdı. Evet, bu kitabın bütün özeti kendi hayatını, kendi aile hayatını, sevdiği insanla olan münasebetini, sevmeyi umduğu, sevilmeyi umduğu insanla olan münasebetini peygamber rüyaları gibi tertemiz aşklar üzerine kuran, yuvalarını peygamber rüyaları üzerine kurabilen insanlar olmamız gerekiyor. İnşallah bu kitaptan okuyucularımız böyle bir dersi ve hikayeyi kendilerine çıkartıp hayatlarını böyle bir gerçek, ebedi ve ezeli gerçek üzerine inşa edebilirler. Aşk ezelidir, rüya ebedidir. O ezelde başlayıp ebede gidecek, uzanacak o yol ebedi saadet yoludur. Saadet-i ebediyedir. Refik-i alaya gidilen bir yol var. Peygamberimiz ve Hazreti Hatice'nin hayatı gibi bir hayat, tertemiz bir hayat. Rüyalarla başlayıp dualarla, gözyaşıyla, niyazla, sevgiyle, sabırla, sadakatle, aşkla birbirine bağlanıp ebedi ülkede, cennette de yine beraber olunacak bir güzelliği yaşatılır diye umut ediyorum. Yazarken de böyle bir umut içerisinde oldum.
Kitapta hikayeler Ravza ile Barla arasında gidip gelen rüyamsı hakikatlerden oluşuyor. Aşk İçre Rüyalar kitabı kutlu hayatlardan, nurlu beldelerden geçerek nurun sahibine doğru yapılan yolculukta, ışıltılı aynalara takılıp kalanlardan, hakikatin şafağını müjdeleyenlere doğru yapılan bir yolculuk olarak ifade ediliyor. Yazarımız, Hakikatül Kübra olan aşkı, Risale-i Nur'dan devşirdiği lemalar, şualar ve sözler ile rüyalarda arıyor. Dilerseniz şimdi de sizin için seçtiğimiz kitaplara göz atalım. Kitap listesi geliyor ekranlarınıza.
Şarkın Serçesi Tevfik Hakim. Şarkın Serçesi romanında Mısır'ın ünlü edibi Tevfik el-Hakim, biri Mısırlı, diğeri Fransız iki sevgilinin yaşadıklarını Doğu ve Batı medeniyetleri karşıtlığı üzerinden aktarıyor. İki insanın birbirlerine duydukları temiz ve ölümsüz sevginin çok ötesinde iki medeniyetin, iki kültürün tanımlanmasını ve kıyaslanmasını objektif bir bakışla yansıtıyor usta kalem. Bu eser, Arap edebiyatının önde gelen ve etkileyici yazarlarından biri olan Hakim'in, Mısır kültürünün yanı sıra Batı tiyatrosunu da yakından tanımasından dolayı, Arap edebiyatıyla çağdaş dünya edebiyatı arasında köprü vazifesi gören geniş bir perspektife sahip olmasının bir neticesi.
Muhteva ile şeklin uyum içinde barındığı bu roman, Doğu-Batı tezatını ve karşılaştırmasını değişik semboller kullanarak Avrupa'nın geldiği son durumu, modernizmin çıkmazlarını ortaya koyuyor. Zamanın Hükmü. Yunus Çengel. Bediüzzaman Said Nursi, dünyada önemli değişim ve dönüşümlerin yaşandığı bir zamanda, üç devri bir arada görüp tahlil eden ve bu tahlillerin ışığında geleceğe iman ve ümitle seslenen bir dava adamıdır. Onun şahsiyetine zerre prim vermeyen tavrı, ilmi duruşu, hakikat merkezli tavrı, günümüzü ve yarınları aydınlatacak derecede önemlidir. Kitap, Bediüzzaman Hazretlerinin İslam dininin orijinal hükümlerinin canlılığını nasıl muhafaza ettiğini bir kez daha ortaya koyuyor. İnanan ve inandığı gibi yaşamaya çalışan insanlara önemli bir rehber olabilecek eserde, zamanın dağınık taşları, adeta Kur'an-ı Kerim'in zamanımızdaki en önemli tefsiri Risale-i Nur'dan çıkarılan hükümlerle yerli yerine koyuyor. Yaşadığı dönemde her soruya Kur'an'ın nuruyla cevap veren Hazreti Bediüzzaman, şimdi yeni zamanın insanlarına zamanın hükmüyle tercüman oluyor. Son Gemi. Seyit Nur Fethi Erkal. Maksat, yürünebilir yolu mu yoksa yürünmesi gereken yolu mu bulmak? İdeallerimizle hayata dair tecrübelerimizin çatıştığı vasatta gaye-i hayallerimizi ne kadar sahipleniyoruz? Yazar Seyit Nur Fethi Erkal, farklı mecralarda yayınlanan denemelerini bir araya getirdiği kitabı Son Gemi'de metafizik, etik ve estetik hiyerarşide iyi, doğru ve güzeli bulma arzusunun peşine düşüyor. Yazar Erkal, insanın bu arayışında mutlak bir metafizik tasavvur zemininde temellenen etik bir anlayışa ve sağlam bir etik idrak üzerinde yükselen estetik zevke sahip değilse, günün getirdiği kabul ve beğenilerin mahkumu olacağının altını çiziyor eserinde. Ola gelenle olması gerekenin ayrılış noktalarında savrulmamak ve dosdoğru yol üzere sabit kadem olabilmek adına, okuyucusuna yola çıkarken edindiği kitaplara her durakta dönüp bir daha bakması gerektiği mesajını veriyor Son Gemi.
Kitap Şehri izleyenleri için hediyelerimiz devam ediyor. Elektronik posta yoluyla bizlere ulaşan ilk 3 izleyicimize Mustafa Oral'ın kaleme aldığı Aşk İçre Rüyalar kitabını hediye edeceğiz. Bir Kitap Şehri programının daha sonuna geldik. Haftaya yeni bir programla tekrar karşınızda olacağız. Hikayesi kitaplara sığmayan bir hafta dileğiyle.